Gel bakalım Seyit Efendi.
Nasıl oldun kız? He?
Müjde, üçüncü geliyor.
Ne, üçüncü mü? Tam zamanını buldu. Gırtlağa kadar borcum var.
3 aylık hem de.
Vay anasını. Neden bana söylemedin kız?
Aman! Yüzünü gördüğün mü var?
Görmüyorsun da nereden oldu bu çocuk? Çarparım ha! Hay Allah cezanı versin. Karının üzerine ceketimizi atsak hamile kalıyor ya.
Beni dinle şimdi. Çok dikkatli olmanız gerek. Çocuk düşebilir.
Allah korusun.
Çalıştırma karını. Ağır iş yapamaz.
Sen ne diyorsun doktor bey? Çalışmazsa yandık.
Münasebet de yok ha.
Ne?
Sık dişini biraz ulan, tehlikeli işte.
Bağ üstüne sıkarım.
Bak, istersen alayım çocuğu.
Yok canım, durup dururken masraf çıkarma sen de.
O zaman dikkat.
İnşallah erkek olur. Şu karşıdaki inşaata da onu kapıcı yaparım. <laughs>